Eğer burnunu sürekli karıştıran biriysen elendin. Senden bahsedersem elenirsin. Tuvalete telefonla veya tabletle giriyorsan elendin. Elendiğinde oyuna devam etmek için kanala abone olmalısın. Şimdi videoyu beğen ve yoruma bir rakam yaz bakalım. elli beş yazdım biliyorum. elli beş yazanlar da elendi. Şimdi de ekranda çıkan resim gidene kadar gözünü kırpmamaya çalış. Kırparsan elenirsin. Eğer yirmi iki yaşından büyüksen seni de eliyorum. Son üç gün içinde yolda yürürken sokağa tükürdüysen sen de elendin. Bir üst seviyeye geçiyoruz. Bu meyve hangisi tamamlayabilir misin? Düşünmen için sana zaman veriyorum. Buraya kadar gelip kanalıma hala abone olmayan varsa üzgünüm, elendiniz.